on beş seneden beri İzmir'de ceketimi asarım, kazarım, kazanırım zihniyetinin sonucu burası. Bizler esnafız, balıkçı değiliz. Ayağımızda çizme, önlük. Biz burada temizlik yapıyoruz. Logar kapaklarını açıyoruz. Logarlara geçen sefer insan düştü. on beş yıldır burası bu şekilde. Burası İzmir'in tarihi bir çarşısı, Kemeraltı. Burada sayısız turist var ve buradan binlerce insan ekmek yiyor. Ama bu yönetimin, bu şekilin yapmış olduğu hareketten dolayı burada biz ekmek yiyemiyoruz. Burada insanlar mağdur ediliyor. Bütün esnaf burada mağduruz. Hepimiz mağduruz burada. Bu mağduriyetin giderilmesi gerekiyor. Her yağmurda burası böyle. Buradan yerel yönetime sesleniyorum. Burası İzmir'in kalbi. Burası İzmir'in en eski, dünyanın en büyük açık çarşısı burası. Başka yok. Ve buranın kıymeti artık bilinmiyor. Terk edildi. Bizler esnaf olarak burada kaderimize terk edildik.